Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerin en sevdiğiniz oyuncu olan Demet Özdemir'in yeni karesini, yani yeni dizisinin çekimlerinden olan yepyeni kareleri de sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Aşk Taklitleri adlı yeni Netflix projesi olan Demet Özdemir'in çekimleri başladı ve başrollerini Şükrü Özyıldız'la devam edecek. Çok güzel bir senaryosu var, çok güzel bir karakteri, Aslı karakterine hayat verecek. Çok güzel görünümüyle, çok güzel sahnesiyle yine herkesin sevgisini kazanacak. Sizler için özel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaştım. Umarım beğenip yorum yazarsınız. Detaylı bilgi için kanalıma abone olmanız, videolarımı izlemeniz yeterli. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın.